Sait abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu haftaki konuğumuz Sait Sait Kıraç'tı.
Kıraçtı. Evet.
Sait Bey, nerelisiniz?
Kırşehirliyim. Kırşehir Sıdıklı Küçükboğaz köyündenim.
Evet.
1965 doğumlu. Emekliyim.
Nerede emekli oldunuz?
Kamu kuruluşundan emekli oldum.
Evet. Peki Kırşehir'le ilgili birçok şeyi bildiğiniz söyleniyor. Mesela Kırşehir'de eski yaşantı nasıldı? Yıllar öncesinde.
Öncelikle bir Kırşehir'i tanıtalım.
Evet, buyurun.
Kırşehir, Anadolu bozkırının ortasında nazar boncuğu gibi duran Evliyalar Yurdu, Türkmen diyarı. Kırşehir'den. Türkçenin ilk defa devlet dili olmasında büyük emekleri olan Aşık Paşa'nın diyarından. 32. Esnaf Piri Ahi Elvan Veli'nin yurdundan. Bir adı sevi, bir adı sevgi olan Yunus'tan, Yunus'un coğrafyasından. Kırşehir'den çıkıp Söğüt tarafına koşup Osmanlı'nın kuruluşuna harç koyan Osman Gazi'nin kayınbabası Şeyh Edebali'nin yurdundan. Bozdavul'un gümbürtüsünden, bağlamanın tellerinden, yüzyılların kültürünü bugünlere taşıyıp Türkiye'ye, dünyaya uçuran Türkü Pınarı Kırşehir Türkmenlerinden selam olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol, bravo. Peki Sayın abi, Türkmen dediniz. Türkmen obalarında burası biliyorsunuz yerleşkesi.
Evet.
Burada birçok Türkmen obası gelmiştir, yerleşmiştir. Peki bunlarla ilgili bir mani, bir söz, bir destan anlatabilir misiniz?
Şimdi öyle şey yaptınız ki.
Çünkü Sıdıklı Obası da bir Türkmen obasıdır.
Evet, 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 evet.
Değil mi? Yüzyıllar öncesinde buraya atalarımız gelmiş ve buraya Türkmen beyleri yerleşmiş, obalarını da getirmişlerdir. Ve bu bölgenin ve Anadolu'nun birçok bölgesinde faaliyetlerde bulunmuşlardır. Buranın Türkleşmesi için ve İslamiyet'in yayılması için çok faaliyette bulunmuşlar ve emekleri var.
Evet.
Sizin Sıdıklı Obası da bir Türkmen yurdu.
Evet.
Ve Türkmen Obası ile ilgili ne söyleyebilirsiniz? Mani olabilir, destan olabilir, yaşanmışlıklar olabilir. Sizin büyüklerinizden öğrendiğiniz şeyler olabilir. Kendi Sıdıklı Obası ya da Kırşehir'deki.
Bahar çatlayınca bizim ellerde, bahar çatlayınca bizim ellerde, Sıdıklı ovası sulanır gelir, turnalar sevişir güzel göllerde, Sıdıklı ovası sulanır gelir, Sıdıklı ovası sulanır gelir.
Evet. Bir tane daha alalım.
Türkü varsa.
Yani bizim Kırşehir yöresinin türküleri belli zaten.
Evet.
Biter Kırşehir'in gülleri biter.
Evet, Neşet'ten alalım bir tane.
Şöyle şahane bir.
Neşet'ten
Bir Çekici Ali'den, bir Neşet'ten. Muharrem Ertaş'tan.
Çekici Ali'den söyleyeyim. Çıbığına lüleyim, çıbığına lüleyim, yar yüzüne güleyim. Sen buradan geçerken ben başına belayım. Le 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 İrbam oy. Oy le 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 İbrahim oy. Oy le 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 İbrahim oy. Sarlı da yazma kirazdan. Bakma kurban ben olam. Gelirim ben birazdan. Le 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 İrbam oy. Karşıdadır otlanır, karşıdadır otlanır. Bu derde kim katlanır? İkimizin derdinden havalar bulutlanır. Le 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 İrbam oy.
Bir tane de Neşet'ten alalım.
Karadır bu bahtım kara, sözüm yar yetmiyor yara. Yüreğimi ettin nara, eyvah, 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 ey. Kendim ettim, kendim buldum, gül gibi sararıp soldum. Eyvah, eyvah, ey. Evlerinin önü yoldur, yolun sonu karakoldur. Evlerinin önü yoldur, yolun sonu karakoldur. Kurban olam suna gelin, gel destini bizden doldur. Kurban olam sarı gelin, gel destini bizden doldur. Al Fadimem, gül Fadimem, yanakları bal Fadimem.
Al Fadimem, gül Fadimem, yanakları bal Fadimem. Uyan uyan sabah oldu, su başına gel Fadimem. Uyan uyan sabah oldu, su başına gel Fadimem. Al Fadimem, Gürcü müsün, şu dağların burcu musun? Al Fadimem, Gürcü müsün, şu dağların burcu musun? Kurban olam sarı gelin, sen kötünün harcı mısın? Kurban olam suna gelin, sen kötünün harcı mısın? Al Fadimem, bal Fadimem, yanakları gül Fadimem. Uyan uyan sabah oldu, su başına gel Fadimem.
Evet.